Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi destek geçelim videomuza Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Özcevit Azerbaycan'a geliyor. İşte arkadaşlar bu hayranlarıyla buluşacak olan Burak Özcevit yolculuktan fotoğraflarını paylaştı. Ben de sizlere sunuyorum sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.